Arkadaşlar iyi günler. Sağ olun. Güzel, sağ olun. Nereye gidiyoruz? Arkadaşlar buyurun, buyurun oturun. Değerli arkadaşlarım, burada bugün sizlerle bazı konuları hem biz gazeteden, televizyondan gördükleriniz, efendim işte alanda sizin bu yaptığınız, hazırladıklarınız, efendim söyleyeyim uçaklara sağladığınız destekle efendim silahlı kuvvetler mensupları, hava kuvvetlerimiz, kara kuvvetlerimiz neler yapıyor, deniz kuvvetlerimiz neler yapıyor, onlardan bahsedeceğiz. Hem de bununla ilgili efendim sizlerden beklentilerimizin ne olduğunu sizlere kısaca burada özetlemeye çalışacağım. Değerli arkadaşlarım, hepinizin bildiği gibi önemli, kritik günlerden geçiyoruz. Hem bölgesel hem küresel ciddi sıkıntılar var, ciddi olaylar var. Bunları Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak yakinen takip etmekteyiz. Bu konularla ilgili ülkemizin, milletimizin hak ve menfaatlerini korumak ve kollamak, ülkemizin ve milletimizin hak ve menfaatinin halel gelmemesi için elimizden gelen gayreti göstermek, bu konudaki planları yapmak, bu konuda uygulamaları yapmak konusunda arkadaşlarım, başta Mehmetçik olmak üzere herkes, burada görev alan işçisi, memuru, subayı, astsubayı, uzmanı, generali, amirali arkadaşlarım gece gündüz demeden biraz önceki bahsettiğim amaçları gerçekleştirmek için büyük bir azimle, büyük bir kararlılıkla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tabii burada ortaya çıkan bir istikrarsız durum var, belirsizlikler var, efendim cevabını veremediğimiz durumlar var. Bunlardan dolayı herhangi bir yanlışlık olmasın, herhangi bir sürprizle karşılaşmamak için bütün ihtimalleri düşünmek suretiyle arkadaşlarımız elinden gelen gayreti gösteriyorlar. Şu içinde bulunduğumuz dönemdeki yaptığımız terörle mücadele harekatı hepinizin bildiği gibi 24 Temmuz 2015 tarihinde başladı bu dönem. Bu konuda arkadaşlarımız Mehmetçik girilemez denilen yerlere girdi, ulaşılamaz denilen yerlere ulaştı ve çukur operasyonlarından başlayarak Fırat Kalkanı Harekatı'nda, ardından Zeytin Dalı Harekatı'nda teröristleri kazdıkları çukurlara gömdü. Çok şükür. Büyük bir başarıyla. Bu çalışmalar, bu operasyonlar sırasında arkadaşlarım, tarihimizden, kültürlerden aldığımız değerlere bağlı kalarak hiçbir masum insana zarar vermemek, hiçbir efendim masumu efendim zarara ziyana sokmamak için bu silahlı kuvvetler mensupları Mehmetçik elinden gelen her türlü gayreti gösterdi. Aynı zamanda çevreye zarar vermedik. Aynı zamanda tarihi, dini yapılara zarar vermedik. Sadece ve sadece bizim hedefimiz teröristler. Bazı alçaklar, bazı hainler olayları saptırıyorlar. Kürtler diyorlar, efendim Araplar diyorlar, yanlış adresler gösteriyorlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tek hedefi teröristler.
Bizim Arap kardeşlerimizle, Kürt kardeşlerimizle asla efendim herhangi bir sorunumuz yoktur. Böyle bir şey olamaz. Hele hele ülkemizde yaşayan Kürt kardeşlerimize biz et ve tırnak gibiyiz. Bu coğrafyayı paylaşıyoruz, ekmeğimizi paylaşıyoruz. Dolayısıyla bunların hepsi fitnedir, fesattır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt içinde ve yurt dışında tek hedefi teröristlerdir değerli arkadaşlarım. Şu anda önümüzde hepinizin, sizlerin de takip ettiği gibi arkadaşlar, Münbiç ve Fırat'ın doğusu var. Bu konuda da ilgili ülkelerle temaslarımız sürüyor. Türk Silahlı Kuvvetleri kendisine düşen görevler çerçevesinde her türlü hazırlığını yaptı. Her türlü hazırlığı tamamdır. Efendim yeri ve zamanı geldiğinde efendim orada Münbiç'te de Fırat'ın doğusunda da gerekli faaliyetler yerine getirilecektir. Görevler yerine getirilecektir. Burada Münbiç'in bir an önce boşaltılması lazım. Buradaki PKK'dan hiçbir farkı olmayan, YPG'nin burayı süratle terk etmesini, boşaltmasını ve ağır silahların, bunlara verilen silahların buradan alınıp götürülmesini ve Münbiç'in de %90'ı Arap olan Münbiç'in de Münbiç idaresinin de Münbiçlere terk edilmesini talep ediyoruz, takip ediyoruz. Bu konuda verilen sözlerin yerine getirilmesini bekliyoruz arkadaşlarım. İster Münbiç'te olsun, ister Fırat'ın doğusunda olsun, yine sağda solda bir takım haberler çıkıyor. Çeşitli orada teröristlerin çukurlar kazdığı, hendekler kazdığı, mevziler hazırladıkları gibi bazı bilgiler var. Bunlardan dolayı hiç kimsenin endişesi olmasın. Türk Silahlı Kuvvetleri dün nasıl Fırat Kalkanı'nda, Zeytin Dalı Harekatı'nda gereğini yaptıysa, burada da Münbiç'te de, Fırat'ın doğusunda da o çukurları kazanları, o çukurlara gömmesini biliyor. Bu konularda hiç kimsenin endişesi olmasın arkadaşlarım. Büyük bir ciddiyetle, büyük bir samimiyetle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tüm mensupları en kıdemsizden en kıdemsizine kadar gece gündüz tek işimiz bu. Bununla uğraşıyoruz ve bunu da inşallah yeri ve zamanında geldiğinde icra edeceğiz. Bütün bunları yaparken yine şunu da söylemek lazım. Yaptığımız faaliyetlerin tamamı uluslararası hukuka uygun şekilde yapılıyor. Birleşmiş Milletler Antlaşması'nın 51. maddesi. Efendim Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2254 sayılı kararı. Ayrıca Cumhurbaşkanımızın da tekraren bir hafta öncesinden itibaren ilan ettiği gibi, tekrar bir daha hatırlattığı gibi 1998'de yapılan Adana Mutabakat Muhtırası dahil, bunların hepsi kendi ülkemizi, kendi sınırlarımızı koruma hakkını bize veriyor. Ülkemizi ve milletimizi, ülkemizi ve halkımızı teröristlerin etkisinden korumak için bu operasyonları yapıyoruz. Bunun dışında bizler tüm komşularımızın Suriye, Irak başta olmak üzere onların toprak bütünlüğüne, siyasi bütünlüğüne son derece saygılıyız. Bizim amacımız bölgenin teröristlerden temizlenmesi, tek gayemiz teröristlerin etkisiz hale getirilmesi. Ve bu mücadelede daha önce de birçok kez söylediğimiz gibi en son teröristi etkisiz hale getirinceye kadar devam edecek değerli arkadaşlarım.
Bu konuda yaptığımız operasyonlar sırasında, operasyonlarla bu işi takip eden, bu fitneyi, fesadı Kandil'den idare edenler bu işin sonunun olmadığını anladılar. Bizim temennimiz bu alttakilerin de bunu bir an önce anlayıp bu işten bir an önce vazgeçmeleri, bunun bir çıkar yolu olmadığını görmeleri. Aksi halde daha öncekilerin başına gelenler neyse bunlar gelecek onların da başına. Arkadaşlar biz sadece vatanımızın bu kara parçasıyla değil, aynı zamanda mavi vatan dediğimiz 462 bin kilometre karelik mavi vatanla denizlerimizdeki hak ve menfaatlerimize de ilgili çalışmalarımızı, ilgimizi, takibimizi sürdürüyoruz. Burada da esas olan ister denizde, ister hava sahasında bu 462 bin kilometre karenin milletimizin, asil milletimizin, ülkemizin sahip olduğu hakkı ve hukuku, deniz alaka ve menfaatlerimizi korumak ve kollamaktan sorumluyuz. Biz bunu yaparken gerçekten bütün samimiyetimizle iyi komşuluk ilişkileri içinde olmaya çalışıyoruz. Bazı siyasi etkenlerle, bazı yanlış hesaplarla buradaki olaylar maalesef çarpıtılıyor, maalesef bazı tahriklere girişiliyor. Bunların hiçbirinin sonu olmadığını, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hiçbir şekilde bir oldu bittiye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içinde olmadığı hiçbir çözüme Ege'de, Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta evet demeyeceğimizi, ister ekonomik konular olsun, ister askeri konular, güvenlik ve savunma konuları olsun demeyeceğimizi herkesin bilmesi lazım. Bu konuda son derece kararlıyız. Fakat diğer taraftan da uluslararası hukuka, ikili anlaşmalara son derece saygılıyız. Fakat burada bugüne kadar yapılan bu uygulamalarda görüldüğü gibi haklarımızdan hiçbir şekilde taviz vermeyeceğimizi muhataplarımızın çok iyi bilmesi lazım değerli arkadaşlarım. Türk Silahlı Kuvvetleri emeklisiyle, muvazzafıyla, işçisiyle, memuruyla, siviliyle, askeriyle bir bütün halinde büyük bir aile. Bunda hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bizim de zaten gücümüzün en önemli faktörü bu. Bu dayanışmamız. Dolayısıyla bu birlikteliğimiz bizim için çok önemli. Hiçbir şekilde bu birlikteliğin bozulmaması için elimizden gelen her türlü gayreti biz göstereceğiz. Sizler de aynı şekilde bunu destekleyeceksiniz arkadaşlar. Ve bu şekilde omuz omuza, et ve tırnak gibi çalışmak suretiyle inşallah bütün engelleri aşmak suretiyle ülkemiz için, milletimiz için, silahlı kuvvetlerimiz için ne yapmamız gerekiyorsa onları en iyi şekilde yapacağız. Bu şekilde savunma sanayi ve operasyonlardaki başarı birleştiğinde arkadaşlarım ortaya çıkan bir durum geçmişte pek olmadığı şekliyle hem masada varız hem arazide varız.
Eğer savunma sanayiniz yoksa siz büyük bir fedakarlık, büyük bir kahramanlık yapsanız da bazı operasyonları, muharebeleri kazansanız da bu savunma sanayinin olmamasından dolayı bazı mahkumiyetler vardır, bazı sınırlamalar var. O da sizin masada olmanızı engelliyor, engelleyebilir. Fakat şimdi çok şükür biz bu gücümüzle, savunma sanayimizle, Mehmetçiğimizle birlikte hem masada varız, hem sahada varız. Savunmamızın bel kemiği arkadaşlarım personelimiz. Fakat bunun desteği savunma sanayimiz. Savunma sanayimizin de temel özelliği millilik ve yerliliktir. Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde, Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde omuz omuza çalışmak suretiyle en üst düzeyde verimliliği sağlamaya çalışacağız.